Efendim, plastik poşetlerin ücretli olması uygulaması 2019 yılında başlamıştı, hatırlayacaksınız. 5 senedir de bu poşetler 25 kuruş. Perakende sektörü poşet ücretinin artmasını ve yeni fiyatın da en az 1 lira olmasını istiyor. Son kararı ise Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı verecek.
Poşetler hala 25 kuruş mu?
Galiba poşet değişmedi tek.
Ama değişmesine az kaldı. Poşete yeni yıl zammına kapı aralandı gibi.
Uygulamanın kesinlikle değişmesi lazım. Fiyatın kesinlikle 1 liranın altında olmaması lazım.
Sektör temsilcileri maliyeti işaret ederken 25 kuruşluk ücretin de plastik poşet kullanımını azaltmakta artık caydırıcı olmadığını savunuyorlar.
Asıl hedef çevreyi korumak, doğayı korumakken şu an bugünkü şartlara baktığımız zaman hedefinin tamamen dışına çıkmış bir şekil var.
Uygulama başladığında 25 kuruşluk ücret tartışma konusuydu.
İtirazı bırakın, ekstra diyor ki bana poşet sat diyor. Yani böyle bir hale geldik.
Vatandaş bunu alıyor, çöp poşeti yapıyor.
Ben de öyle yapıyorum. Çünkü her seferinde poşet alıyorum. Ne yapayım bunu? Öylesine mi atayım? Bir işe yarasın.
Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda plastik poşet komisyonu toplandı. Özellikle perakendeciler 25 kuruşluk ücretin artması gerektiğini söyledi.
Şu an bir poşetin markete, mağazaya maliyeti 1 lira. Şimdi 1 liraya aldığımız bir poşeti 0,25 kuruşa müşteriye satıyor gibiyiz.
Ne maliyet var da? Kötü bir laylon ya. Geri dönüşüm laylon ya.
İşin mali boyutu bir yana, ücretli poşet uygulaması 5 yılda 1,5 milyon ton plastik atık oluşumunu engellerken 10 milyar 600 milyon lira tasarruf sağladı. Ama 25 kuruşluk ücret perakendecilere göre hükümsüz kaldı ve poşet kullanımı arttı. Bu da doğrudan marketlerin hanesine zarar yazmaya başladı.
Devlet şu an bizden her poşet başı 60 kuruş para alıyor. Artı KDV'si var bunun, 4 kuruş doğru geliyor, 64 kuruş para alıyor. 1,24'e geliyor. Biz bunu 0,25'in tüketiciden alıyoruz, 1 lira. Şu anki maliyet 1 lira bizde. Yani poşeti 0,7 kuruş yapsın ama bizden vergi almasın.
Plastik poşete zammı destekleyen de var,
Bence olmalı çünkü her taraf naylon torba dolu. Geleceğimiz için bunu yapmamız gerekiyor.
karşı çıkan da.
Olmaması lazım. Zaten insanlar zor geçiniyor. Bir de 1 lira poşete mi verecek? Çok abi. Çok. 25 kuruş hadi veriyoruz da eğer 1 liraya çıkardıysa ben almam.
Bakanlıktaki komisyon sektörün görüşlerini aldı ve Bakan Murat Kurum'a sunacak. Ardından yeni yıldaki poşet fiyatı belli olacak.